Tüm Fenerbahçe severlere selamlar, tüm Soccer Manager 2021 severlere selamlar, tüm futbol sevenler hoş geldiniz ve bu kanalı takip ederek daha fazla bu tarz içeriklere sahip olabilirsiniz. Rebuild yapacağız, daha fazla takımları alıp daha fazla transferler yapacağız ama ilk kariyerimiz Fenerbahçe ile olacak. Oyunda güncelleme yok. Oyunun güncellemesini yapmamışlar daha. Yani Steam platformuna çıkarmamışlar bilgisayardan çektiğim için videoyu. O yüzden Özil'i, Mesut Özil'i şu şekilde Mesut yazalım. Mesut Özil'i Fenerbahçe'mize getirip şampiyonluğa oynayacağız. Sadece şampiyonluğa oynayacağız. Bu adam bize çok büyük destek olacak. Ben buradan transfer teklifi yapıyorum hemen bölümün ilk başından. 25,5 milyon dolar bedel ile Mesut Özil'i almaya çalışacağız. Türkiye'nin en pahalı transferi mi olacak? Hiçbir fikrim yok. Bakalım olacak mı? En önemlisi o. Hiç durmadan antrenmanları düzenliyorum. Teknik antrenman koyuyorum şu şekilde. Hayır, hatta şunları çıkaracağım. Bir fiziksel koyacağım, bir savunma koyacağım ve bir teknik koyacağım buraya. Hücum çalıştırmayacağım şu anlık. Hücum oyuncusu yok çünkü. Yani adam akıllı elimizde hücum oyuncuları yok. Bakalım başka yapmamız gerekenler. 27,5 milyonumuz kalmış. Yani şu kadrodan bir kişiyi satmam gerek. Kiraya verilenlerden çağırabileceğim var mı? 26 yaşında Miha Zaç mıdır nedir? Miha diyelim biz buna. Bu adamı kiralamadan geri çağırsam satabiliyor muyum? Orası malum. Transfer listesine ekleyelim. Tamam. Transfer listesine ekleyelim. Bu adamı satalım ki bize biraz maddi bir destek versin. Hemen dizilişleri yapalım. Şöyle şu şekilde. Tamam. Şöyle. Bir dakika. Samatta'yı şuraya koyalım. Tamam mı? Şu arkadaşı şuraya alalım. Seni şuraya Gustavo ile alalım. Hatta şunu seni buraya koyalım. Aynen. Tamam, dizilişimiz bu. Otomatik seçim yapıyoruz. Penaltıcıyı Samatta. Lemos'u seçelim. Herkese en iyi olanı verelim. Görevlerini yapsınlar. Gustavo da iyiymiş köşe vuruşunda. Genel olarak daha dar. Mentalite olarak çok defansif, tempo olarak hızlı, yaratıcılık olarak normal. Hücum kısmına geldiğimizde Fenerbahçe'yi kısa pas tarzıyla oynatacağım.
Hücum tarzımız karışık. Forvet oyuncularımız rakip ceza alanına paslaşarak girecek. Oyunu geniş alana da rakip ceza alanına paslaşarak yapacağız. Presimiz yarı saha alacak. Top kapma tarzımız agresif. Savunma çizgimiz de yüksek olacak. Genel olarak taktiğimiz bu. Bakalım şu şekilde sponsoru seçelim. Sezon başına verileni mi imzalayalım? Paraya ihtiyacımız var. Normalde diğeri daha karlı ama ben sezon başına verileni imzalamak zorundayım ki Mesut Özil transferini gerçekleştirebilelim. Hatta o oyuncuyu hiç şey yapmayalım. Şuradan bir dakika. Ya da onu satalım. Onu satalım. Yetenek avcısı raporundan bu oyuncuları bana göstermiş. Alabileceğimiz oyuncuları göstermiş. Eğer paramız birikirse genç bir tane oyuncu transfer eder, Fenerbahçe'nin geleceğini güçlendirmiş oluruz. Bunları hemen görevlendirelim. Bildirimi kalksın. Sadece pozisyon ekleyelim. Bana forvet bul diyelim şuna şöyle. Arama diyemiyoruz. Yaş ekleyelim. Bana genç bir forvet bulsun. Şöyle 21 yaşında. Bu adam işini yaparken menajer puanım varmış. Onu da kulübün başlangıç sermayesine atayalım. Gayet iyi geliştirdim ben bunları. Daha önceki oynadıklarımdan dolayı. Şimdi gelen kutularına bakalım. Geleceği hakkında açıklama istiyor falan filan. Bu yüzden sana yeni kadro statüsü vereceğim. Gerekmiyor demeyeyim ya. Hiç cevaplamayayım şimdi. Özil için transfer teklifi gönderildi. Bu maça bir başlayalım bakalım neler olacak, neler bitecek. Bakalım Eskişehir'de nasıl bir sonuçla ayrılacağız. Kendi evimizdeyiz şu anda. 7 şut, 8, 10, 13 şuta 1 şut şu anda. Mükemmel bir istatistik ve 1-0'lık öne geçtik. Burada ben Serdar Aziz'e bir şans vermek istiyorum. Defansım yorulmuş. Gökhan Gönül'e bir şans, pardon, Tisserand'a bir şans vermek istiyorum ve Forvet'te Valencia'nın yerine Thiam'ı koymak istiyorum. Bakalım Thiam bu maçta kendini gösterirse gelecekte ilk 11'e hedefli, ilk 11'e garanti etmiş olacak. Diego Perotti 2 tane gol atmış. Samatta 75. dakikada bir gol atarak takımı 3-0 kazanmışız. İstatistikleri gördünüz. 25 şuta 2 şut. 13 köşe vuruşuna 0 köşe vuruşu. Yani bu taktiği size de öneriyorum. Fenerbahçe'de bu taktik çok işe yarıyor. Menajer seviyesi bu arada 22'ye erişmişim. 50 SM kredisi ve 4 tane de arttırıcı almışım. 4 puan almışım. O 4 puanı ben nereye yerleştireceğim? O 4 puanı şöyle bir bakalım. Nereye yerleştirebiliriz?
İyileştirme maliyetlerini azaltabilirim ya da şu ek antrenmanların indirimli maliyetini imzalayalım. Bence gayet iyi. 2 puanım kaldı. 2 puan da kulübün başlangıç sermayesini arttıralım ki diğer kariyerler için gayet iyi olur. Menajer seviyemiz yükselmiş. Onun bildirimi. Özil cevap vermedi daha. Gün geçtikçe tabii ki de Özil kişisel şartları görüşecek. 78 yıldız, 31 yaşında Mesut Özil. Şuradan hemen neredeydi sözleşme? Aha, kontrat teklifi. 5 yıllık bir kontrat teklif ediyorum. Ölesiye kadar oynatacağım seni Özil. Ya da dur bir dakika, gelmez bu sefer, dur 4 yıl diyelim. Önemli oyuncu diyelim kadro statüsüne. Sana ne kadar maaş veriyoruz? Ne kadar maaş istiyorsun? 96.000 maaş istiyorsun Özil. Hemen canını yerim. 96.000. Bu arada Fenerbahçeli, Galatasaraylı veya Beşiktaşlı değilim. Ama tüm Türk takımlarını yabancı takımlara karşı her zaman desteklemiş bir insanım. Özil'i de severim. O yüzden de Fenerbahçe kariyerine başladım ve Fenerbahçeli hevesli futbol severler ve takip edenler için gayet güzel bir seri olacak. 4 yıllık bir sözleşme öneriyorum. Önemli oyuncu dedim ve haftalık 96.000 maaş veriyorum. Bunları kiraya göndermişiz. Deniz Türüç 27 yaşında 70'miş, gayet iyi. Matias Zanka 30 yaşında 70 yıldızmış. Bunları geri çağırmayacağımlar. Oynasınlar. Bir saniye. Hemen şu kulüp bölgesini geliştireceğim. Kulüp bölgesi gerçekten çok çok ama çok önemli para için. İnanılmaz derecede bir para artısı var kulüp bölgesinin. Antrenman sahasını tabii ki de geliştireceğim. Çünkü ileride güzel oyuncular alıp güzel şeylere imza atacağız. Gençlik Akademisi'ni de geliştireceğim. Bu üç yeri çok önemli geliştirmek. Bir Mesut Özil'i aldıktan sonra da genç transferine bakacağız. Ondan sonra da Şükrü Saraçoğlu Stadyumunu geliştirip ekonomimize can katacağız. Yorumlar kısmından lütfen ama lütfen bana genç oyuncuları bildirmeyi unutmayın. Benim kafamda 1-2 tane var. Scout ekibim çalışsın. Onları da alalım. <laughs> Mesut Özil an itibariyle Fenerbahçe'mizde. A takımı alıyorum. A takımda boş adam ne var? Çift Pınar 27 yaşında. Seni çıkaralım. Forma numarası belirleyelim. Tabii ki de 10 numarayı vereceğim Özil'e. 67 numarayı kesinlikle değil. 10 numarayı hak ediyor. Real Madrid'de de 10 numara. Arsenal'de 11 numara oynayan bir adam. Şimdi taktikler kısmından otomatik seçim yazıyorum ve yapıyorum ve Özil'i ilk maçına çıkaracağız. Kaptan tabii ki de Özil. Serbest vuruşçular Özil kötüymüş serbest vuruşta. Özil Gustavo'dan daha iyi köşe vuruşunda, hem de çok daha iyi. Yani biraz daha fark var sanırım. Gözlerim tam görmüyor. Çok parlıyor.
Daha iyi diyebiliriz. Yani o 60 ortalamalı, o da 70 ortalamalı bir oyuncu. Transfer teklifi gelmiş. Zaç transferini düşünüyorlarmış. Bakalım. Çaykur Rizespor hiçbirine gitmiyor Zak. Bu arada bunu nasıl yani yazıldığını bilmiyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Şunları da bir hızlıca silelim ki aklımız daha sonradan karışmasın. 15.5 milyon dolarımız kalmış. 15.5 milyon dolar kalmış. Bu arada kadrodan, raporlardan kontratları bitecek olan oyunculara bakalım. Nabil Dirar var. Gelişimde genç diyelim. Gençler de çöp bizim şu anda gençlerimiz. 16 yaşında Ömer Beyaz var. Belki bu çocuktan bir adam olabilir. Berke Özer var. Belki bu çocuktan da adam olabilir. Altay tabii ki de bir adam olacak çocuk. Şimdi ben transferlerden kariyere başlamadan önce bir transfer yapmak istiyorum. Buradan 18 yaş kısıtlaması getireceğim. Kısıtlaması getireceğim. Korona. Buradan da değeri belirleyeceğim rastgele. Buradan bakalım 40 milyon bizim alabileceğimiz oyuncu burada 17 yaşında Stevanovic var. Stevanovic. Bu çocuk 17 yaşında, aslında gelişmiş oyun kurucu Özil bunu yetiştirebilir. Bunu alabiliriz. 17 yaşında 61 Mikana var. Marco Kana. Bu çocuğu da aslında alabilir miyiz? Alabiliriz tabii ki de. Marco Kana savunma oyuncusuna ihtiyaç yok şu anda. Düşük çünkü. 16 yaşında 59 Ryan Cherki var. 21 milyon değeri var. <laughs> Bayağı fazlaymış değeri. Ünüvar kim? Naci Ünüvar. Türk bir oyuncu mu? Değil. Ünüvar olunca bir an Türk asım bayrakları diyesim geldi. Hilozek, Adam Hilozek. Bu çocuğun da iyiymiş değeri. Şu Stevanovic'e bir transfer teklifinde bulunacağım. 13,5 milyon vereceğim bu adama. Şöyle 13,5 milyon. Kabul etti etti, etmedi. Maalesef ki bir şey yapmayacağım. Çünkü aslında almak da mantıksız. Ben geleceğe yatırım yapmayı seven biriyim. Stevanovic kabul etti. 5 yıllık bir kontrat. Sana gelecek vadeden statüsünü veriyorum ve 20.250 sana haftalık maaş veriyorum, değil mi? Anlaştık mı? Anlaştık de bana. Hoş geldin takımımıza diyelim biz de. Fenerbahçe genç oyunculara önem verdiğini burada gösterelim. Transfer iptal oldu.
O tamamlamaya parası yetmediği için transfer iptal olmuş. Bu bizim için kötü oldu mu? Tabii ki de kötü oldu. Para çok çabuk gidiyor. Maaş olarak aşırı kötü durumdayız. Şuradan mali durumdan. Ya oyuncu maaşı haftalık zararımız 1.75. Şu anda maç oynanmadığı için para da gelmiyor. Hemen bir maç yapalım ve bu videoyu burada sonlandıralım. Video kalitesi kötü şu anda. O video kalitesi sorununu çözmek için inanın ki çok uğraşıyorum. Nedeni bilinmeyen bir şekilde videolar kötü bir kalitede sunuluyor. Özil ilk maçına çıkıyor ve bakalım Özil asistleri nasıl olacak, nasıl oynayacak, gol atacak mı? Göreceğiz bunu hep birlikte. Trabzonspor'la ilk maçımız, bir de derbi maçı. Valencia 2 golle takımını öne çıkardı. 59. dakikada attığı golle bize galibiyeti getirmesine yetti. 20 şuta 3 şut, çok güzel bir taktikle oynuyoruz. Oyuncularımızda verimi alıyoruz. Medical Park Arena'da oynanmış Trabzonspor'un sahasında. Devam edelim bakalım. Bize acilen bir para girdisi olması lazım. Transfer teklifi, Rodriguez transferini düşünüyorlarmış. Jerry Rodriguez 29 yaşında, 72. Kayseri'ye kabul ediyormuş. Ben bu çocuğu satacağım. Bazılarınız bana kızabilir Gary Rodriguez'i sattığım için ama şu anda o çocuğu almamız için gayet paraya ihtiyacımız var ve bu parayı ona vermemiz lazım. Geleceğe yatırım arkadaşlar. Tisserand, bir dakika, Stevanovic'e tekrar gidiyorum. Bu çocuk çıkacak çünkü ben bundan eminim. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, tamam, sıkıntı yok. Buradan ben bu çocuğa kaç teklif etmiştim? 13, 14 milyon verelim bu sefer. 14 milyon. Şöyle, tamam, bu sefer 14 verdik. Devam et diyorum. Şimdi o çocuğu alalım, takıma oturtalım ki o çocuk 2 sezon sonra adam olup sattığımız zaman takıma güzel bir para katsın. Açıkçası gelecek vadeden tamam 20.250 de sana maaş veriyorum. 22.000 oldu. 20.250. Basıyorum ama basmıyor. Neyse. Devam et diyorum. Haydi gel ya Stevanovic. Gönlüm. Haydi. Sözleşme teklifini değerlendiriyormuş. O zamana kadar bir antrenman yapalım bakalım. 24,5 milyon nakitimiz var şu anda. Oyuncularımız gelişmeye devam ediyor. Nazım Sangare falan gelişiyorlar ama tek sorunumuz maalesef ki yani maalesef tek sorunumuz yaşlı olmamız. Kadromuzun yaşlı olması. Ve Filip Stevanovic A takımı alıyorum ben bu adamı. A takımda tekini çıkarıyorum. Kaleci zaten var başka. Altay, bir dakika. Kalecimiz yokmuş. Kalecinin yerine şey yapmayacağım.
Kimi alabilirim? Tolga Ciğerci'nin yerine alacağım. Forma numarası belirleyeceğim ve 11 numaraya Stevanovic'i koyacağım. Taktikler kısmında da Perotti Sosa. Jose Sosa 35 yaşındaymış. Artık bu adam yerine Stevanovic'i oyunu ısındıracağız. Perotti ile yer değiştireceğim. Özil burada oynar mı? Tamam. Bu çocuğu neymiş? Gelişmiş oyun kurucuymuş. Oyuncu rolüne tamam. Bu çocuktan da tam verim alacağım. Gustavo vursun bunları. Hayır, Özil vursun. Niye Gustavo vuruyor? Özil vursun bunları da. Tamam. Çok güzel bir iki transfer yaptık. Mesut Özil'i kadromuza kattık ve Stevanovic'i kadromuza kattık. Kiminle oynayacağız? Fatih Karagümrükspor'la oynayacağız. Bu maçı da tamamladıktan sonra bölümü bitirelim. Zak sen şuraya git. Tamam. Karşı takımda Sobiek, Jorquera, Salibur, Erdinç, Altınay, Biklia, Zukanovic, Kurucuk, Balkovic ve Sabo var. Genel olarak ortalaması 63,5 falan. Bizim takımın da genel olarak ortalaması 74,5-75 falan. Bakalım bu maç ne yapacağız? Fatih Karagümrükspor üstün başladı bizden. Ve 1-0'lık üstünlüğü var. Yarı sahada, yarı zamanda. İlk yarıda diyelim. Thiam'ı koyacağım bakalım. Performans alacak mıyım? Samatta'yla da Cisse'yi değiştireceğim. Samatta kötü oynamış. Zak seni de Stevanovic'in yerine alacağım. Bakalım ne olacak? 2-0 oldu. Fatih Karagümrük'ten beklenmeyen bir sonuç. Bu videoyu da Fatih Karagümrük'ten beklenmeyen bir sonuç ile kapatıyoruz. Maçın adamı Yanis Salibur olmuş. 5 şut 6 şut 2 şut hedefte. Onların 4 şut hedefte. Onlar 2 gol, biz 0 gol. Köşe vuruşu da kullanamamışız bu maç. Şöyle kadromuza baktığımız zaman defansımız kötü oynamış. Gustavo ile Lemos. Altay da bu maç çok kötü oynadı. Karşı takım gayet iyi performans vermiş, almış. Karşı takım gayet bizden daha formda oynamış. Ama bunun sebebi yeni takıma gelen kişilerden dolayı olabilir. Yani Özil daha ısınıyor takıma. Kulüp bölgemiz, antrenman bölgemiz, Gençlik Akademimiz gelişmekte şu anda. Stadyumu da geliştireceğim. Parayı topladıktan sonra Fenerbahçe kariyerinin ilk bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanala abone olarak yepyeni transferlere destek olmuş ve bütçe vermiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.